Lezzetli Sunumlar kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese selamlar, saygılar gönderiyorum. Bugün sizlere yapımı çok kolay ve çok lezzetli bir patates köftesi tarifi vereceğim. Evet arkadaşlar, tarifim videomun devamında detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Keyifli seyirler diliyorum sizlere. Patates köftemizin ilk olarak patateslerini haşlıyoruz. Ben beş adet büyük patates haşlıyorum. Patatesimiz haşlandıktan sonra güzel e, eziyoruz patateslerimizi ve kaşar ve maydanozla güzel bir karışım elde ediyoruz arkadaşlar. Şimdilik patateslerimiz haşlanmaya devam etsinler. Patateslerimiz haşlandı. Patateslerimizi böyle bir kaba aldık ve e, bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum patateslerime. Bir çay kaşığı kadar da karabiber ilave ediyorum. Ve patateslerimizi ezme kaşığı ile güzelce eziyoruz arkadaşlar. Patatesimize baharat olarak sadece bir çay kaşığı karabiber, bir buçuk çay kaşığı kadar da tuz ilave ettik ve tamamen püre haline gelene kadar ezelim. Evet, patatesimizi püre haline getirdik arkadaşlar. Şimdi patatesimize yüz gram rendelenmiş kaşarımızı da ilave edelim ve karıştıralım. Kaşarımızı da ekledik ve güzelce karıştırdık arkadaşlar. Patatesimiz soğudu artık ve bir tutam maydanoz ilave ediyorum. Maydanoz da çok güzel olacak bu patates köftemiz. Maydanozla da güzelce karıştıralım ve yuvarlak şekiller vereceğiz. Harika, lezzetli bir patates köftesi olacak. Hem kahvaltıda hem de günün her öğününde keyifle tüketebileceğiniz güzel bir patates köftesi yapacağız bugün sizlerle birlikte. Evet, şimdi bu şekilde elime alıyorum, yuvarlıyorum ve şöyle istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben böyle şekiller vereceğim. Bu şekilde hazırlayıp tahtamın üzerine alıyorum ya da uygun bir kaba alabilirsiniz. Bu şekilde hazırlayın. on beş yirmi dakika vaktiniz varsa bekletin. Patateslerimiz biraz da donmuş olacaktır bu sırada. Daha sonra harika bir sos hazırlayıp patateslerimizi kızartacağız arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi tüm patateslerinizi bu şekilde şekil verebilirsiniz ya da dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Patateslerimizi bulamak için güzel, e, harika bir sos hazırlıyoruz. Böyle bir e, kase kadar yoğurt, içerisine iki tane yumurta kırıp karıştırıyoruz.
Yumurtayla yoğurdu böyle karıştıralım arkadaşlar. Bir çay kaşığı kadar da tuz ilave edelim. Evet, bu karışımımıza üç yemek kaşığı e, un ilave edeceğiz arkadaşlar. Ben tepeli tepeli ilave ediyorum. Krep hamurundan birazcık daha e, koyu kıvamlı bir sos olacak. Patateslerimizi bu hazırladığımız sosa bulayıp kızgın yağda kızartacağız. Evet arkadaşlar, bu kıvamda bir sos hazırladık. Yoğurt, iki yumurta ve üç yemek kaşığı un ile bu şekilde krep hamurundan birazcık daha katı bir hamur ilave ettik. Patateslerimizi bu hamurumuza bu şekilde bandırıyoruz ve çıkartıyoruz arkadaşlar. Kızgın yağda patateslerimizi kızartıyoruz. Her tarafını bulayalım ve bu şekilde alıyoruz ve kızgın yağda kızartıyoruz. Bugün sizlerle birlikte harika nefis patates köftesi yaptık. Patates köftemin e, tarifini mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. İçi kaşarlı, maydanozlu harika bir patates köftesi oldu. Günün her öğününde keyifle yiyebileceğiniz güzel, lezzetli bir patates köftesi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.